Doğru. Şimdi bakın bir iş yeri böyle sorularda size geliyor. Bakın benzen, iyonize radyasyon, krom ve vinil klorürün diyor. Kullanıldığı yerlerde kanser yapmışsa hangisi doğru sorulan? Mesela benzen ne yapıyordu? Benzen. Lösemi yapıyordu değil mi? Demek ki cevap ya C ya da D. Doğru mu? Peki krom ne yapıyordu? Yok, iki benzenden sonra iyonize radyasyon ne yapıyordu? İyonize radyasyon. Hem lösemi yapıyor, hem kemik kanseri yapıyor, hem deri kanseri yapıyor, hem akciğer kanseri yapıyor. Burada ne dersiniz o zaman? Lösemi de yapıyor. İkinci ona da lösemi diyor. Krom ne yapıyordu? Hatta evet, krom ne yapıyordu? Aslında mesela şöyle baktığınızda diyeceksiniz vinil klorür ne kanseri yapıyordu? Karaciğer anjiyosarkomu. Karaciğer, karaciğer. Benzen ne yapıyordu? Lösemi. Demek ki lösemi ile karaciğerin <laughs> düzgün göründüğü tek şık C şıkkı. Hani her şeyi ezberlemezseniz diyorum. Anlatabildim mi? Mesela iyonize radyasyonun bir sürü kanseri var ama burada lösemisini sormuşlar. Çünkü kromdan anlıyorsunuz. O solunum yollarında kanser yapıyor. Vinil klorürü de karaciğerde yapıyor. Sorulmuş bir soru arkadaşlar.